Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hexxit bölümüyle sizinle beraberiz. Ee, bayağı bir kasıldık Mehmetcan'la. Bu arada bu böl- e, ikinci bölüm.
Hayır.
Aslında video çekmiştik ama e, Fraps kaydetmemiş.
Oo, çekmedi. Şerefsiz. Dur. Dur.
İlk başta kaydetmiş, ondan sonra kaydetmeyi bırakmış.
İn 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 in.
Bu arada artık Hexxit videoları beş dakikalık falan olacak öyle.
Her uçum
Daha hızlı yüklememiz için. Daha fazla video olması için kanalda.
Çok video olacak ama kısa kısa gelecek.
Az süreli. Mesela beş dakika, on dakika.
beş dakikalık üç video gelecek falan yani. Atıyorum ama. Yani beş dakika tabii ki beş dakikalık üç video gelirse öleceğim, öleceğim, öl, ölme, öleceğim, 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 ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, Rezidans sonra ölmeyeceğim. Zo, o ne? Poison Essence geldi. O ne demek? Poison Essence yalnız.
Bu arada biz bayağı bir kasıldık şöyle.
Abi, abi ikinci kez diyorsun onu.
Biliyorum. Hayır yani üstümü göstererek söyledim bunu.
Evet. Hı hı hı.
Bam bam.
O ne? Ya boş ver.
Bam bam. Bam bala. Yalnız hiç etrafa meteor düşmüyor.
Oha. Harbi ya.
Meteor düşsün de eşya yapalım onlardan. Bam. Burada kim ölmüş?
Benim resistance bit, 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 bit.
<laughs> Kimse ölmemiş. Sen yazdın değil mi bu e, burada yerde Tombstone?
Ne yazıyorsun ona göre?
Fuck you.
Evet ben yazdım. Burada kim ölmüş? Bakalım. Fuck ölmüş burada. Oo bu ne lan? Elmas buldum burada.
Elmasla ben almışımdır.
Bana ne? Yok yok. Or <gasps> Niye kazdım ben onu?
Ne oldu?
Ben niye T P T P ay dedik Leroy.
Ne oldu?
Ee, şimdi elması kazdım.
Ha.
Üstüme birden gravel düştü.
Oho. Yalnız bu hiçbir şey değil.
Ay güzel. Bana bir obsidian pickaxe atsana.
Ne yapacağım?
Ya da atma. Eve gidelim.
Aa bak burası da şey. O e, chest olan hani sokuk yerlerden. Ben şu anda oradayım. Hatta chest'ten e, Iron Helmet çıktı. X falan çıktı.
Nerede, neredesin?
Buradan güzel şeyler çıkıyor.
Nereden aşağı indin?
T P at T P.
Tipi.
Selam.
Ve boss var.
Kes sen onu.
Ve ben kasıyorum. Oo.
Ben kes kesiyoruz onu, tamam.
Ben kritik attım ve ben öldürdüm.
E, kime ne çıktı?
Süper bir kazmam oldu.
Ne o bakayım?
Hı.
O ne? Ne, ne var içinde?
Göstereyim daha sonra. Efficiency iki. Saniyede kazıyor lan resmen. Ben yukarı kaçar.
Pizza geldi, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu video çok kısaydı. Acayip kısaydı. üç dakika falan oldu. Hatta daha az. Evet arkadaşlar, görüşürüz.